Merhaba sevgili dostlarım. Yason'un Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişiyle aranızda bulunan üçüncü enerjiler aranızdan çıkacak mı? Bunu soracağız sevgili dostlarım. Zamansız bir zamanla niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim canlarım. Siz ne zaman denk gelirseniz bulunduğunuz ana niyet ederek bu okumayı dinleyebilirsiniz sevgili dostlarım, cancağızlarım. Bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarımla ve önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır sevgili dostlarım. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı da sokak canlarına gitmektedir canlarım. Öncelikle aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin durumlarına bakacağım. Sonra sizinle ilgili durumlarına bakacağım. Sonra da üçüncü enerji aranızdan çıkacak mı bunu soracağım sevgili dostlarım. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişi ve üçüncü kişiye niyet ediyorum sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi ve üçüncü kişiye niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı enerjisi nedir dediğimizde sabır geldi. Olacak ya da gelecek olana telaş etmeden zamana teslim et, kendini sürece bırakma dedi. Peki üçüncü kişinin aklınızdaki kişiye karşı enerjisinde ne var dediğimizde yolculuk geldi. Bir seyahat, düzen değişikliği, başka bir yerde ya da durumda olma arzusu olmak istenilen yer dedi. Peki ortak enerjilerinde ne var? Hayal kırıklığı geldi sevgili dostlarım. Beklentilerin boşa çıkması, kendi kontrolü dışında bir sonucun getirdiği üzüntü. Şimdi gelelim asıl <laughs> mevzumuza. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ilgili süreçlerde tamamen sabır çalıştırmış. Ve burada yani birileri sabır çalıştırmış, birileri beklentiye girmiş artık. Burada ne olduysa bir uzaklaşma, bir sırt dönme, bir yolculuk, bir mesafeden bahsediyor sevgili dostlarım. Bakalım biraz daha bu süreci detaylandıralım canlarım. Öncelikle aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin şu anda arası nasıl? Buna bakalım. Araları şu anda nasıl? Yani şu an son durumları, güncel durumları ne? Buna bakalım sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi, evet şöyle soralım. Evet, aklınızdaki kişi ile üçüncü kişinin şu anda araları nasıl? Şu anda üçüncü kişi ile aklınızdaki kişinin şu anda araları nasıl? Bakalım. Kupa şövalyesiyle açtık. Bir barışma, bir tamamlanma. Bakalım canlarım. Şimdi bir yol ayrımı. Yine burada çocuk enerjiler hakim sevgili dostlarım. Şimdi burada bir haksızlık ve adaletsizlik yapılmış. Bir kart daha alalım. Bakalım. Şimdi aklınızdaki kişi ve üçüncü kişinin şu anda araları nasıl diye sorduk kartlarımıza.
Şimdi sevgili dostlarım bakın. Aralarında duygu anlamında bir şeyler varmış ama bir uzaklaşma söz konusu olmuş. Şunu da söylüyor, yani bunlar aralarında hani üçüncü kişiyle aklınızdaki kişi arasında söz, nişan, barışma gibi bir durum söz konusu olmuş. Lakin burada bir şeyler kestirip atılması gerekiyormuş. Ama burada çocuk enerjilerde davranılmış. Yani bir şeyler kestirip atılamamış ve bu insanlar tamamlanacak yani. Bakın dünya kartıyla beraber haç kartı, yani dünya tamamlanmak, dünya evine girmektir. Bir şeyi nihai sonuca ulaştırmaktır. Haç ise üzüntüdür. Yani bir ölüm acısı gibi acı hissetmektir ruhsal anlamda. Bir şeyleri tamamlayabilecekken, çünkü burada yüzük kartıyla bu insanlar arasında sevgili dostlarım evlilik bağı olabilir ya da bu yolda ilerliyor olabilirler. Lakin tam böyle ciddi boyuta ulaşacağı zaman bir yol ayrımına giriyorlar ve burada bir şeyler tamamlanmadan bir yol ayrımından dolayı üzüntüleri var sevgili dostlarım. Bu insanların perde arkasında sakladığı ve işin içinden çıkamadığı süreçleri var canlarım. Şimdi aralarında o kadar seviye farkı var ki yani biri tamamen yetişkin enerjilerde, diğeri tamamen çocuk enerjilerde. Ama bunu insanların şöyle söyleyeyim, arkadaşlık anlamında birbirlerine çok yoldaşlık, rehberlik etmişler. Lakin ilişki içerisinde çok fazla adaletsizlik olduğu için şu anda bir kayıp yaşanıyor sevgili dostlarım. Ve bir eylemde bulunulması gereken bir noktada, yani bir şeyleri tamamlayabilecekken bunlar bir mahkeme sürecine ulaşmışlar sevgili dostlarım. Ya gerçekte bir sorgulama süreci var ya da gerçekten fiziken bir mahkeme olayları söz konusu olabilir sevgili dostlarım. Şunu soracağım. Aklınızdaki kişi, üçüncü kişiyle ilgili <clears throat> duygu ve düşünceleri nelerdir? Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı duygu ve düşünceleri nelerdir? Bakalım. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı duygu ve düşünceleri nelerdir? Aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı duygu ve düşünceleri nelerdir dediğimde Kupa Prensi ile açtık. Duyguları en alt seviyede. Şimdi aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı duygu ve düşünceleri nelerdir? Bakalım canlarım. Burada bir şanstan bahsedildi. Bir şeyler sorgulanmış. Bakalım. Şimdi Bu ilişkiye o kadar bakar mısınız? 3 tane şans kartı geldi sevgili dostlarım. Şimdi cancağızlarım bakın. Bu ikisinin arasında şöyle söyleyeyim. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı duygu ve düşünceleri nelerdir dediğimde duygu anlamında çok tilki ve kurnazlık yapılmış sevgili dostlarım. Ve bu ilişkiye o kadar çok şans verilmiş ki her defasında bir küslükle sonuçlanmış cancağızlarım. Burada aslında şöyle söyleyeyim, ikisi de birbirlerinin üzerinde bir güç mücadelesi vermişler ama taraflardan birisi sanırım bu mücadeleyi kaybetmiş. Şu anda gücünü kaybettiğini, evet gücünü kaybettiğini söylüyor. Yine tekrar bir şans verilmiş sevgili dostlarım ama bunların bakın şans vermelerindeki asıl etken belki aklınızdaki kişi verdi, belki üçüncü kişi verdi bilmiyorum ama maddi mevzulardan dolayı ya bir paradır, ya bir arsadır, ya bir şeydir, bir mülktür, resmi bir evraktır. Bu sebepten dolayı bunlar şans üzerine şans vermişler. Yani defalarca şans vermişler sevgili dostlarım. Yine burada tekrar bir araya gelip, evet şans verip tekrar bir araya gelmişler. Aralarında çocukla ilgili bir mevzu var sevgili dostlarım. Şu anda aklınızdaki kişi içine dönmüş ve bu konuda bir mevzuyu sorguluyor ve bir aydınlanma yaşamış. Nedir bu aydınlandığın mevzu nedir? Ben dedi ailem ve akrabalarım tarafından, bakın burada çocukla ilgili mevzu nedir bilmiyorum ama çok fazla beklentiye girilmiş. Burada ben dedi bütün sülaleme karşı dedi, evet bütün sülalesiyle mücadele edip, tamam mı, çocuk yüzünden. Ben dedi her şeye rağmen ayakta durmaya çalışıyorum dedi. Her defasında fırsat verdikçe, şans verdikçe burada ölüm acısı gibi acı yaşanmış sevgili dostlarım. Ve burada ne yaşandı bilemiyorum. Bir kumar oynanmış, risk alınmış ve bir şeyler kestirilip atılmış sevgili dostlarım. Neyi kestirip attınız? Neyi kestirip attınız? Burada bir şeyleri başlatacakken canlarım tamamen ölüm kartı geldi. Mezara koymuşlar cancağızlarım. Peki bu buluşmanın kaynağı ne? Buluşma, iletişim, iletişime geçip tekrar bir şans verdiklerini söylediler. Çünkü aralarında yine bir hak ediş, parayla ilgili bir şeyler, birbirlerine bir para, bir şeyler vermeleri gerekiyormuş ve o yüzden bu insanlar bir araya geliyorlarmış sevgili dostlarım. Şimdi peki şunu soracağım. Aklınızdaki kişinin size karşı duygu ve düşünceleri neler? Bakalım. Aklınızdaki kişi size karşı duygu ve düşünceleri neler? Bugün biraz farklı bir okuma <laughs> yapacağız. Klasik üçlü açılımımız değil. Bu sadece üçüncü enerjiler aradan çıkacak diye okuduğumuz bir okuma olacak sevgili dostlarım. Ve şöyle söyleyeyim. Artık cumartesi ya da pazar tam netleştiremedim ama cumartesi pazar, normalde cuma günü okuyordum.
Gününü değiştireceğim. Üçlü enerjilerin. Üçlü ilişkilerin, <laughs> ay konuşamadım, üçlü ilişkileri canlarım. Ya büyük ihtimalle pazar günü yaparım diye düşünüyorum cancağızlarım. Öyle bir yani bir takipçim yazmış. Mantıklı geldi. Öyle bir şey yapabiliriz. Şimdi gelelim sevgili dostlarım. Şimdi aklınızdaki kişi sizinle ilgili duygu ve düşünceleri nelerdir? Sizinle ilgili duygu ve düşünceleri nelerdir? Bakalım. Sizi bir başarı olarak görmüş. Eğer iletişiminiz yoksa iletişime geçme isteği var. Burada bir özlemden bahsediyor canlarım. Karşılıklı evet birbirinize karşı aşkınız var ama bu insan sizi idare etmiş sürekli. Çünkü diğer faktör var. Burada şu an küs olduğunuzu, çok fazla korkularının olduğunu ve dengesinin kaçtığından bahsetti. Biraz daha detaylandıralım bakalım. Şimdi canlarım bakın. Aklınızdaki kişi sizden bir şeyler saklıyor canlarım. Ne saklıyor bilmiyorum. İkisi de sır kartıdır. Bir şeyleri saklamak. Perde arkasını saklamak, kitabın arasında saklamak. Ne saklıyorsun sen? Sen ne saklıyorsun? Ben dedi şu an deli gibiyim. Ne yaptığımı bilmiyorum dedi. Sana karşı çok derin duygularım var. Duyguları dolup taşmış dedi. Ben iki kişi arasında kaldım. Tercih yapmam lazım dedi. Zaten biz dedik ki bu üçüncü enerjiler aradan çıkacak diye okuma yapıyoruz diyor. Bunu ben diyor senden sakladım diyor. Şu anda diyor bir tercih yapmam lazım dediği bir süreci var. Bu insan size küsmüş sevgili dostlarım. Niye küsmüş biliyor musunuz? Bu insanın tamamen dengesi kaçmış. Dengen neden kaçtı senin kanka? Neden kaçtı dengen? Çünkü aziz olan bir kadından dolayı, bir anneden dolayı, anne olan bir kadından, <laughs> hani cümleyi toparlıyoruz. Cümleyi toparlıyoruz. Anne olan bir kadından dolayı bu insanın dengesi tamamen kaçmış sevgili dostlarım. Peki neden küstün sen? Neden küstün? Çünkü dedi seninle soğuk bir savaşa girdim dedi. İçime döndüm. Somut bir adım atmam gerekiyor. Bir sorumluluk almam gerekiyor. Ama dedi ben bu sorumluluğu almadım, sonlandırdım dedi. Şimdi dedi işin içinden çıkamadığım için benim öncelikle çok fazla korkularım var dedi. Ve bu korkularım sebebiyle dedi işin içinden bir türlü çıkamıyorum dedi. Seninle diğer taraf arasında çok fazla gelgitlerim var. İkinizi de aynı anda idare etmeye çalıştım dedi. Burada seninle ilgili bir şeylerin maske taktın. Neyi maske taktın? Neyi gizledin? Ben dedi güneş güneş. Sana karşı bakın.
Burada sevgili dostlarım, belki siz beklenti çalıştırdınız, bilmiyorum. Ya da bir şeyleri beklersiniz ümidiyle, tamam mı? Aranızda gerçekten karşılıklı bir sevgi varmış. Size karşı tutkusunun olduğunu ve bir tamamlanma. Yani bu evlilik olabilir, başka bir şey olur. Adım atması gerekiyormuş. Lakin siz burada bundan bir eylem, bir beklenti çalıştırırsınız ümidiyle. Bu duygularını sizinle paylaşmamış sevgili dostlarım. Zaten diğer tarafta da bitmemiş bir hikaye var. İşin içinden bir türlü çıkamıyorum. Benim korkularım da var dedi. Ben dedi seni gerçekten çok özledim dedi sevgili dostlarım. Bu insan sizi hanesi yuvası olarak görüyormuş. Eğer şu anda bir iletişiminiz yoksa sizinle hızlı ve ani bir şekilde iletişime geçeceğini ve aranızdaki sorunlar neyse bunları çözüme kavuşturacağını söyledi sevgili dostlarım. Elçiye zeval olmaz. Burada hak edişiniz varmış ama bu hak edişinizi verme konusunda tamamen sizi kırıntılarla beslemiş ve çok zorlanmış sevgili dostlarım. Ve bu insan sizi gerçekten bir başarı olarak görmüş ama sizi de savurup atmış. Niye böyle bir şey yaptın sen? Neden böyle bir şey yaptın? Ben dedi seninle tamamlanmak, bir şeyleri başlatmak, bir şeyler için çaba sarf etmem gerekiyor. Evet, bunları yapacağını biliyoruz ama burada ne olduysa bir vicdan azabı çekiyor sevgili dostlarım. Belki bu hani yapması gereken, alması gereken tamam bir başarı ama oturduğunuz yerde bu başarı gelmiyor. Bir emek sarf etmeniz gerekiyor, bir şeyler için mücadele etmeniz gerekiyor. Zaten arada üçüncü faktörler var. Anladığım kadarıyla bu işin içinden çıkamadığı için burada bir vicdan azabı taşıyor sevgili dostlarım. Peki. Gelelim muhteşem sorumuza. Üçüncü enerjiler aradan çıkacak mı? Bakalım nasıl bir kart. <gasps> Bütün 78 kartın hepsini açtık. Bakalım. Bakalım bakalım. Üçüncü enerjiler aradan çıkacak mı? Üçüncü enerjilerimiz aradan çıkacak mı? Üçüncü kişiler, evet, üçüncü kişiler aradan çıkacak mı? Üçüncü kişiler aradan çıkacak mı? Bakalım canlarım. Bir şeyler kestirilip atılması gerekiyor. Kuleler yıkılmış. Perde arkasında saklanan bir şeyler var. Bir beklenti çalıştırılmış. Bakalım. Eli kolu bağlı, çaresiz, bile isteye kendini geriye çekmiş ve bir inziva sürecinden bahsediyor. Bakalım üçüncü enerjiler aradan çıkacak mı dediğimizde umarım bize net cevaplar verir sevgili dostlarım.
Canlarım, biliyorsunuz tarot bir fal değildir, bir enerji okumasıdır. Gaybı ve geleceği sadece Allah bilir. Gelecek daha yaratılmadığı için kimse gelecek hakkında bilgi sahibi değildir sevgili dostlarım. Eğer burada bir uzaklaşma, bir enerji oluşmamışsa kartlarımıza bu yansımaz sevgili dostlarım. Bakalım şu anda üçüncü enerjiler aradan çıkacak mı? Bir şeyler kestirilip atılacak mı canlar? Bir yol ayrımından bahsediliyor, bakalım. Şimdi sevgili dostlarım, birçok versiyon çıktı, tamam mı? Şimdi burada bir şeyler, yani kolektif de gerçekten çok ağır enerjiler var, şöyle söyleyeyim. Bu hepinize %100 uymayabilir canlarım. Birincisi, bir şeyleri taraflardan birisi bir şeyleri kestirip tamamen savurup atacak. Burada bir kayıp yaşanıyor sevgili dostlarım. Ve şöyle söyleyeyim, yıkılan kule ile beraber ikiz alev kartı geldi. Yani iki kişi birbirine savurup atıyor. Bir yol ayrımından bahsediyor. Evet, buraya kadar normal. Bunlar aralarında çok fazla beklenti çalıştırmışlar ama beklentileri alamadıkları için uzaklaşmışlar. Şimdi bir taraf var ki bu tarafta arasında çocuk bağı olan insanlar varsa bunlar şöyle söyleyeyim, aralarında düşman olsalar dahi, tamam mı? Yani taraflardan biri diyor ki ben eli kolu bağlı çaresizim, ne yapabilirim, ne edebilirim? Aralarında bildiğiniz kanlı bıçaklı düşman oluyorlar. Lakin bir evlilik bağı varsa bile isteye kendilerini geriye çekiyorlar. Çünkü aralarında çocukla ilgili bir faktör var sevgili dostlarım. Taraflardan biri gücünü eline almaya çalışıyor. Bununla ilgili bir inziva sürecinde dışarıya karşı her şey normal bir şekilde yaşıyor. Burada kolektif dediğim gibi ikiye ayrılıyor. Çocuklular ve çocuksuzlar. <laughs> Yani arasında bir bağ, çocukla ilgili bir bağ olanlar da bir kendini geriye çekme ama sonlanma yok. Diğer tarafta ise bir şeyleri keskin bir şekilde kestirip atıyorlar sevgili dostlarım. Çok ilginç geldi. İlk defa böyle bir şey yani çok ilginç geldi canlarım. Yani enteresan. Böyleyken böyle net cevap vermediler. Taraflardan birisi dedi ki evet kestirip atacağım. Eğer bir aile bağı varsa, bir resmi bir birliktelik varsa sevgili dostlarım, burada da bir şeyleri askıya aldıklarını, şu anda böyle bir bitiş olmadığını söyledi kartlarımız bize canlarım. Peki biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Biliyorsunuz bunlar bireysel açılımlar değil sevgili dostlarım. Kolektif okumalar. Hani bunu kendinize özel olarak algılamayın. Şeyim çalışıyor mu? Allah'ım göremiyorum. <laughs> Göremiyorum. Kamera çekiyor mu diye. Yaşlandım iyice. Yaşlandım. Bir yaş daha aldım.
Aha, burada iki tane gelmiş. Hadi bakalım. Bir kart daha alalım sevgili dostlarım. Şimdi peki dedik ki biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor dediğimizde canlarım. Şimdi sevgili dostlarım bakın. Burada tasa geldi sevgili dostlarım. Kaygılanma, kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı duyulan endişe, üzüntü tasalanmaktadır. Burada kaygı enerjisi çalıştırıldığı için bir takım şeyler erteleniyor sevgili dostlarım. Zaman kazanma süreci uzatma, basiretsiz kalınan veya tembel davranılan durumlar bazen yerinde bir erteleme kararı kaçırılan fırsatlar dedi. Belki hani elde olmayan sebepler, evet elde olmayan durumlar sebebiyle bir takım şeyler ertelenebilir. Kaygı çalıştırabilir sevgili dostlarım. Ve burada saklanan bir takım durumlar var canlarım. Saklanan durumlar bilinmesi istenmeyen gerçekler, şahsi meseleler ve sırlar dedi. Ve şunu da söyledi cancağızlarım, yanılsama geldi. Belki size bunu niyeyse bu şekilde söyleme ihtiyacı hissettim sevgili dostlarım. Bazı yanılsama geldi, bazı gerçeklerin sudaki yanılsamasını hakikat zannetme, yanılma olanı olduğu gibi görememe dedi. Belki de gördüğünüz şey hakikat değildir, gerçeklik değildir. Yani tamamen bir yanılsamadır. Bundan lütfen emin olmaya çalışın sevgili dostlarım. Yani size yansıtılan şeyle asıl olan şey tamamen birbirlerinden bağımsız olabilir canlarım. Tamam mı? Çünkü burada saklanan bir şeyler var. Bir şeyler sürekli ertelenmiş canlarım. Taviyet geldi, bir kişiye veya duruma karşı önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı koparılamayan bağlar, saplantılı olarak bir kişiye veya duruma bağlanma dedi. Burada kim kime saplantılı bir şekilde bağlanmış bunu ben bilemiyorum sevgili dostlarım. Ve hicap geldi, onaylanmadığı veya hoş görmediği bir durum içerisinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istemek dedi. Burada aklınızdaki kişi ya da üçüncü kişi ya da siz bilemiyorum. Bu belki böyle bir durumun içerisinde olmak istemediniz cancağızlarım. Yalnızlık geldi, tek olmak, bir boşluk, kopukluk hissi, başkalarıyla iletişimsizlik dedi. Bunu da nedense böyle siz olarak düşünüyorum. Çünkü orada karar verilmesi gereken bir süreç var ve anladığım kadarıyla siz orada tek başınıza yalnız kaldınız canlarım. Ve burada mevzumuz ne biliyor musunuz? Bakın. Hakikat geldi, gerçeklerle yüzleşme, bir işin aslı esası hakikati er ya da geç ulaşma dedi. Er ya da geç. Neyse sevgili dostlarım, şurada yanıldığınız durum neyse bununla ilgili bir gerçeklikle yüzleşeceksiniz sevgili dostlarım. Hayat bu. Her şeyin aslında doğrusunu bilmek çok daha önemli. Ona göre kendinize bir yol haritası çizersiniz. Hani insanlar size farklı şekilde yansıtırlar. Sizin zamanınızı alırlar. Ne bileyim duygularınızı alırlar. Bir şeylerinizi alırlar. Sonuçta hani bir şeylerin sonunda üzülmektense başta üzülüp ayağa kalkmak daha mı doğru olur bilemiyorum. Yani bu benim bakış açım.
Siz de lütfen bu konuda aşağıya fikirlerinizi beyan ederseniz çok mutlu olurum. Yani size birileri haksızlık yaptı. Evet, şöyle yapalım. Birileri size haksızlık yaptı. Siz bir hayal aleminde mi yaşamak istersiniz yoksa gerçeklerle yüzleşip orada acı da olsa bir şeyi kabule geçip ayağa kalkmayı mı tercih edersiniz? Lütfen ne olursunuz orada fikirlerinizi belirtirseniz çok mutlu olurum sevgili dostlarım. Cancağızlarım, okumamız bu kadardı. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup aşağı sokak canlarına destek yorumu yazdığınız için ya da bu konuyla ilgili fikir beyan ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum sevgili dostlarım. Biliyorsunuz bunlar kolektif değil, şayet bireysel bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Seans sürelerini biraz kısalttım <laughs> canlarım. Ücretler yine aynı. Hiçbir şekilde ücretle oynama yapmadım. Çünkü her şey ortada. İnsanlar gerçekten zor bir süreçten geçiyorlar. Kimse böyle daraltmak, bunaltmak istemiyorum. Yani muhasebecime, evet avukatıma, ücretleri evet yüksek ödeyeceğim ama sizin canınız sağ olsun. Yani ücretlere şu anda dokunmadım. Sadece süre olarak biraz şey yaptım. Gerçekten çok yorucu oluyordu. Standartlara getirdim. <laughs> Normalde standartların çok üstünde bir bakım yapıyordum. Süreden biraz kıstım. Ücretlere hiç dokunmadım. O yüzden bilginiz olsun. Bu arada herkese de bakım yapmıyorum canlarım. Üslup benim için çok önemlidir. Para bir şekilde gelir gider. O çok önemli değil ama gerçekten kalbi temiz olan, üslubu güzel olan insanlarla yol almak istiyorum. Bu da benim tercihim. Affınıza sığınarak böyle bir talebim var. Bazen insanlar iyi niyeti suistimal edebiliyorlar. Bu da beni üzüyor. O yüzden böyle kalbi güzel olan, temiz olan ruhlarla çalışmayı, yarenlik etmeyi daha çok tercih ediyorum sevgili dostlarım. Hepinizin kalbinden öpüyorum canlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de 0553 648 06 79 numaralı telefondan yazarak benimle iletişime geçerseniz çok mutlu olurum. Hepinizin kalbinden öpüyorum. En güvenli yere Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum. Tekrar mutlu yıllar sevgili dostlarım. Allah'a emanet olun. İyi günler.